Eğer önündeki engeller dağ gibi görünüyorsa, sen bir dağcısın demektir. Hadi o zirvelere tırmanalım. Hayat bazen ters köşe yapar. Bazen dünya sana karşıymış gibi hissedebilirsin. Ama bil bakalım ne oldu? Karşılaştığın her zorluk büyümek için bir şanstı. Bir düşün, elmaslar basınç altında oluşur. Çelik ateşte dövülür. Peki ya sen? Sen, üstesinden gelmek için yaratıldın. Bak, zorluklar yol tıkanıklığı değil. Onlar basamak taşları. Her engel, daha güçlü, daha bilge ve daha dayanıklı olmak için bir fırsattır. O yüzden bir dahaki sefere hayat zorlaştığında geri çekilme. Dimdik dur. Onunla kafa kafaya mücadele et. Çünkü zorlukların içinden attığın her adım seni büyüklüğe götüren bir adımdır. Unutma, en büyük zaferler en zorlu savaşlardan gelir. Ve sen, sen büyüklük için yaratıldın. O halde ayağa kalk, mücadeleyi kucakla ve ilerlemeye devam et. Çünkü her zorluğu bir zafere dönüştürme gücüne sahipsin. Güçlü kal, odaklan ve asla, asla pes etme. Sen bunu başarabilirsin.